Gemlik zeytini dünyanın bilinen en kaliteli sofralık zeytini. Bunu bir kere herkes böyle bilsin. Ve fakat hızla da sayısı azalan da bir durumda. 2 milyon 369 bin zeytin ağacımız olduğunu biliyoruz. Böyle bir veri var elimizde en son. Bunların neredeyse veraset kanunu sebebiyle de yarısına bakılmaz durumda. Zeytin için bir şeyler yapmak lazım deyip biz belediye olarak tarım konusunda da ciddi adımlar attık. Bunları peyderpey açıklayacağız elbette kamuoyuna. Ama bir yandan elbette zeytini konuşturmak, zeytinin hem ülkede hem belki uluslararası basın üzerinde de etkin şekilde konuşulabilmesini sağlamak adına her yıl festival düzenliyoruz. Bu yıl 29.sü, daha nice yıllara. Ya bir yanıyla elbette insanları sokağa çıkarmak, onları bir arada tutabilmek, birbirleriyle kaynaşmasını sağlamak gibi de bir durum ortaya çıkıyor festivallerde. Her festivalimiz üzerine koya koya gidiyor. Bunu bilin bir kere, herkes bilsin. Çok ciddi kalabalıklar bekliyorum bu festivalde de. Daha önceki yıllarda olduğu gibi daha da üzerinde. Öyle olacak diye düşünüyorum. Kardeşlik türküleri söylemeye bekliyorum hepsini. Barış türküleri söylemeye bekliyorum. Barışın simgesi zeytin.
Kemane cümbüş ile sallandım.
Belediye Başkan Yardımcısı Serhat Tezsever ve Esnaf ve Sanatkarlar Kooperatifi Başkanı Sayın Sedat Gürle. Deniz kenarında cennet vatanımızın kendi aramızda bütün dostlarımıza, tüm büyüklerimize burada oldukları için mutluluklarımızı iletiyoruz.
Mevsimler gelip geçse de, aşk beni benden etse de, dünyada hayat bitse de, yine ölümsüz aşk bende. Şu yollara müjdesi. Yandım, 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 yandım. Elleri memleketinde kaldım.
Beğendik mi Özgürcan Çoban'ı?
Özgürcan Çoban'a ve değerli müzisyenlere alkışlar.
Alalım onu.
Evet, sepetimizi teslim edelim. Önce bir Gamze Hanım'dan aldık efendim zeytin ağacı.
Barışın ve huzurun kenti Gemlik, zeytin ve barışın simgesi biliyoruz. İnşallah bunu ekeceğim, büyüteceğim. Bu yolda bütün dünyaya barış mesajı vereceğim, bunu yaratabiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle bugün emeği geçen tüm çalışanlara, emekçilere, sizin görüp görmediğiniz herkese büyük bir alkış istiyoruz efendim. Bizi sizlerle buluşturan, başta başkanım olmak üzere herkese çok teşekkür ediyoruz.
Ben sürekli geliyorum.
Ben de zaten yaptığım şeyler bunlar. Ben de önceden yapıyordum da bıraktım.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler böyle şeyler yaptıkları için. Hoşumuza gidiyor böyle şeyler.
Gençlere yönelik şeyler yapıyor hep. Çok teşekkür ederiz.
Çok güzel, muhteşem olmuş. Bekliyoruz işte. Güzel olmuş her şey. Başkanımız gereğini yapıyor zaten. O yönden sıkıntımız yok. Her şey daha güzel olacak.
Sabah da gelmiştik. Çocuklar için zıp zıp parkı vardı. Gayet güzel geçiyor bizim için.
Hı hı, mutluyum.
Çok güzel gidiyor, çok güzel. Vallahi gidemedim, tutuldum kaldım da çok güzel. Yani organizasyon mükemmel. Emeği geçenlere buradan teşekkür ediyorum. Gemlik zeytini dünya markası. Yani dünyanın neresinde zeytin yerseniz yiyin ama Gemlik zeytini yediğiniz zaman ha işte zeytin bu diyebilirsiniz yani. Bu.
İnşallah katılım sağlayacağız 3 günde. Evet, Gemlik zeytini dünyanın bir numarası. Kendim de zeytin üreticisi olduğum için.
Özledik yani. Bayağıdır bekliyorduk. Teşekkürler.